Fenerbahçe'de her dönem tartışmaların odağında yer alan Ozan Tufan bu kez sarı lacivertli kulüpten kalıcı olarak ayrılıyor. Hem de ezeli rakip Beşiktaş'a imza atıyor. Siyah beyazlılarla her konuda anlaşan Ozan Tufan Fenerbahçe yönetiminin restiyle karşılaştı. Ajansspor'un haberine göre kadro dışı bırakılmasının ardından takımdan ayrı olarak çalışmalarını sürdüren Ozan Tufan, Fenerbahçe'den ayrılmak istediğini yönetime iletti. Watford'un Premier Lig'den düşme ihtimali yüksek olduğu için yıldız futbolcu sezon sonunda yeniden Fenerbahçe'nin oyuncusu olacak. Ancak sarı lacivert yönetim yirmi yedi yaşındaki futbolcuyu takımda tutmayı düşünmüyor. Ozan Tufan'ın Aziz Yıldırım ve Aykut Kocaman'ın gözden sildiği dönemde onu futbola kazandıran, Fenerbahçe'ye kazandıran Ali Koç yönetiminde de kadro dışı bırakılması artık ya Fener ile ya da futbol ile işi kalmadığının göstergesidir. Peki Ozan Tufan'da yönetim ısrar etmeli mi yoksa satmalı mı? Siz hangisini yapardınız? Fenerbahçe yönetimiyle görüşmeler yapan Ozan Tufan alacaklarına karşılık bonservisini almak isterken yönetim milli futbolcuya getir dört buçuk milyon euro bonservis bedeli, istediğin takıma git restini çekti. Ozan Tufan bonservis konusunu hallederse sarı lacivertli takımın ezeli rakibi Beşiktaş'a imza atacak. Siyah beyazlı yöneticilerle görüşmeler yapan ve anlaşma sağlayan orta saha oyuncusunun önündeki en büyük engel ise bonservis bedeli.